Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir ikram tarifimiz var. Çarşı işi kaşarlı poğaçanın tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce malzemelere bir göz atalım. Bir paket çabuk maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir adet yumurta, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, 2 dolu çorba kaşığı tereyağı yaklaşık 125 gram, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için 300 gram taze kaşar peyniri. Üzeri için 1 çay bardağı üzüm pekmezi, biraz su ve susam. Evet, malzemelerimiz çok fazla değil. Hemen hamuru yoğurarak işlemlerimize başlayalım. Öncelikle bir miktar unu karıştırma kabına alıyoruz ve üzerine çabuk mayayı ilave ediyoruz. Şöyle parmak uçlarıyla biraz karıştırıyoruz. Toz şekeri ve tuzu ilave ediyoruz. Bundan sonra artık sıvı malzemelere geçebiliriz. Bir adet yumurtamız var. Bir büyük çay bardağı ılık süt, bir büyük çay bardağı su ve 2 dolu çorba kaşığı tereyağımız var. Önce birbirine yediriyoruz. Artık un ilave ederek kıvama gelene kadar yoğurmaya başlıyoruz. Dediğimiz kıvam bu. Yumuşağa yakın, orta sertlikte bir hamur elde ettik. Şimdi kabımızın alt kısmına biraz un ilave ettik. Üzerini kapatacağız ve bir saat kadar bekleteceğiz. Evet, hamurumuzu dinlendirdik. Bu şekilde fazla hacim almasını bekliyorsak daha fazla bekleyebiliriz. Hamurumuzu limon kadar parçalara ayırarak devam ediyoruz.
Şöyle biraz un serptikten sonra parmak uçlarıyla çay tabağı çapında açıyoruz. Bu şekilde çubuk doğradığımız kaşarlardan bırakıyoruz. Önce yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Daha sonra bu kapattığımız kısım alta gelecek biçimde şekil veriyoruz. Evet, poğaçamız çıktı. Şimdi öncelikle biraz suyla karıştırdığımız pekmeze batırıyoruz. Ardından susama buluyoruz ve yağlı kağıtlı tepsiye bırakıyoruz. Burada da hazırladık. Artık 190 derece fırına verebiliriz. Çarşı işi kaşarlı poğaçamız fırından çıktı. 190 derecede yaklaşık 20 dakika pişirdi. Şöyle bir gösterelim. Ve servis tabağına aktaralım. Muhteşem. Bence çarşı poğaçasından da daha lezzetli. Evet, afiyet olsun. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde de güzel bir tarif paylaştık. Çarşı işi kaşarlı poğaçanın yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.